Önemli bir konuğum var. Önemli bir üstad, Türk Dünyası araştırmaları var ve şöyle bir kitap çıktı. Pazartesi günleri biz böyle kitaplarla biraz da hani hafta sonunun getirdiği rehavetten çıkabilmek için kültürle, medeniyetle tanışmak istiyoruz. Yeni kitapları tanıtmak istiyoruz. Turan Şahin Türk Kırmızısı isimli bir kitap çıkarttı. Nereden çıktı kitap? Ötügen Yayınlarından çıktı. Nedir Türk Kırmızısı?
Türk kırmızısı bir renk.
Evet.
Bir boyama usulü daha çok.
Bayağı bildiğimiz bir renkten bahsediyoruz değil mi?
Bayağı bayrağımızın rengi, sancağımızın rengi.
Bizim bayrağımızın rengi.
Ama sadece bizim bayrağımızın değil. İngilizlerin, Amerikalıların, Hindistan'ın vesaire. Birçok ülkenin bayrağının rengi.
Yani burada bir ajanlık, bir film var aslında işin içerisinde.
Aa, fena. Çok fena.
İçeriğinde çok enteresan casuslar var. Görselleri görebiliyor muyuz arkadaşlar? Hızlıca bir görsellere bakalım onun üzerinden. Nereden çıktı bu fikir? Onunla başlayalım.
Biliyorsun belgeselciyim ve ufak tefek belgesel notlarını bir araya getiririm.
Evet.
Biri bittiği zaman notlarıma dönerim. En nihayetinde 2010 yılıydı. Abdülhamit'in Dersaadeti belgeselini bitirmiştim ve yeni bir arayışa girmiştim. O sırada aldığım notlara baktım.
Evet.
İlber Hocam'la Halil İnalcık hocamın bir sohbeti sırasında Halil İnalcık Bey Türk kırmızısı diye bir rengin olduğunu, işte casusların onu Fransa'ya kaçırdığını söylemişti.
İlber Ortaylı'yla.
Ben de not almışım onu.
Ne zamandan bahsediyoruz?
2009.
Kaçırma derken hangi yıllar bu kaçırmanın hikayesi?
2009, 1750'ler.
18. yüzyılda bir renk var.
18. yüzyıldayız. Evet, bir renk.
Belki de bizim hani Türk civarından, diyarından, hani Orta Asya'dan göçümüzle birlikte taşıdığımız bir renk mi bu?
Kesinlikle öyle.
Öyle mi? Yani fesin rengi belki de, sancağın rengi öyle mi?
Fes'in rengi çok çok daha bordoya yakın. Çünkü fes ham maddesi itibariyle pamuk değil.
Anladım.
Türk kırmızısı pamukla ilişkili. Dolayısıyla hani fes ve fesin
Şu görseller var. Nedir bunlar? Bu nedir mesela kadınların elinde tuttuğu mevzu?
kadınların elinde tuttuğu yastık Almanya'da bir süre, hatta uzun bir süre yeni doğan çocuklara Türk kırmızısı yorgan hediye etmek bir adet haline gelmişti.
Avrupa bunu Türk kırmızısı olarak mı biliyor?
Avrupa bunu Türk kırmızısı olarak biliyor. Çok kısa bir süre ilk gittiğinde 1750 belki 1775 yılları arasında Fransa'da bir ara ilk gelen ustaların, daha doğrusu ilk kaçırılan ustaların Edirneli olması, bayağı bildiğiniz kaçırıyorlar ustaları.
Kaçırmak derken? Neden?
Şöyle bir sıkıntı var. Hikayenin başına döneyim istersen.
Evet.
Pamuğa ulaştıkları zaman Avrupalılar, yani Hindistan'ı ve Kuzey Amerika'yı ve Güney Amerika'yı sömürge altına aldıkları zaman pamukla tanışıyorlar.
Fakat Avrupalıların pamukla mesaisi çok yok. Yani neredeyse 16. 17. yüzyıla kadar pamukla mesaisi çok yok. Klasik yöntemlerle kıyafet edinebiliyorlar. İşte yün, kısmen biraz ipek ama pamuğu bilmiyorlar. Hem dokumayı bilmiyorlar hem de boyamayı bilmiyorlar. Pamuk çok fazla. Endüstriyel bir ürün olabilir. Beraberinde büyük bir endüstri yaratabilir. Ama bir problem var. Dokumak ve boyamak. Nihayetinde 1690'lı yıllarda ilk dokuma ustalarını Diyarbakır ve civarından kaçırıyorlar.
Nasıl kaçırılıyor? Kim kaçırıyor? Hangi ülke kaçırıyor bunları?
Şöyle, 1690'da ilk giden ustalar Alman. Almanya'ya gidiyorlar.
Almanya'ya gidiyor.
Yani dönemin Almanya'sına gidiyorlar.
Evet.
Pamuk hallaşlama tekniğini beraberinde götürüyorlar.
Yani aslında dokumayı ve rengi Türk Osmanlı'dan öğreniyor Avrupalı.
Kesinlikle. Osmanlı bu anlamda önemli bir havuz. Yani bilginin biriktiği bir havuz. Hem coğrafyasının genişliği, renkliliği, ipek var, yün var, keten var vesaire.
İpek var aynı zamanda. Evet.
Ve oldu olası hep pamuk var.
Bu ajanlık mevzusu çok ilginç ama bir taraftan.
Yani
Edirne'den kaçırılıyorlar mı? Nasıl kaçırılıyor?
İzmir'den kaçırılıyor usta, Edirne'den.
İzmir'den.
Edirneli bir usta kaçırılıyor.
Ha.
Bu nedenle kısa bir süre Fransızlar Türk dememek için Edirne diyorlar.
<laughs> Bu nedir mesela görseldeki?
Bu renk işte bu Türk kırmızısı, Türk kırmızısının en eski
Bu Türk kırmızısının tonu. Sancak mı bu?
örneklerinden bir kumaş kataloğundan alınmış.
Ha, anladım.
Muhtemelen
Diğer örneklere geçelim arkadaşlar bir taraftan.
Oriving'in kumaş kataloğundan alınmış İngiltere.
Evet.
Bu bir türöktürüm. Bir tür, bir sonraki resimde de görebiliriz. Bu yapı türlerinin varlık, evet bu kök bitki işte.
Bu bitkiden mi elde ediliyor bu renk?
Bu kök bitkinin kökünden elde ediliyor renk. Ve ama çok uzun bir süreç.
Devam edelim.
23-24 aşamalı.
Bu nedir?
İşte bu kurutma kulelerimiz.
Osmanlı mı bu?
Hayır, burası İsveç.
İsveç.
İsviçre'de de var, Almanya'da da var. Avrupa'nın birçok yerinde bu tür kurutma kuleleri var. Çünkü Türk kırmızısı üretimi had safhaya ulaştığı zaman, evet, çılgınlık haline dönüştüğü zaman,
Çılgınlık haline dönüşmüş. Peki bu Amerikan bayrağıdır, Noel Baba'dır. Oradaki kırmızı bu kırmızı mı?
şöyle pamuğun nasıl boyandığını bilmedikleri için Türk kırmızısı aslına bakarsanız bir renkten ziyade bir boyama usulü. 23-24 aşamada ve 23-24 günde elde edilebilen zor bir boyama usulü. Dolayısıyla pamuğu hiç boyamayı bilmiyorlar. Hatta Dominic Cardona vesaire, yani işin literatürünü bilen insanlara göre yeşili bile boyamayı bilmiyorlar Avrupalılar.
Anladım.
Batırma usulü, tek batırma usulü boyamaya hakimler ama mordonlama dediğimiz, yani işin içine başka başka maddeleri katarak Muhteşem bir boya elde etmeyi, daha doğrusu boya elde etmeyi bilmiyorlar.
Bu bir önceki resme gelebilir miyiz arkadaşlar?
Peki. Boya elde etmeyi bilmiyor. Bu Amerikan bayrağı Edinburgh Üniversitesi'nin arşivinde.
Evet.
Bu da Türk Kırmızısı.
Nasıl bir araştırma yaptınız?
Şöyle, 2010'lu yıllarda yavaş yavaş biriktire biriktire başladım.
Süreç nasıl gelişti? Şurada herhalde nasıl yapıldığını Avrupalılara öğretilen bir sahne.
Evet, bu bir batırma usulü. Yani işte bizim Anadolu'da.
Turkey Red diye geçiyor. Burası Amerika mı?
Burası Amerika, kovboyların çok önemli bir ikonu.
Kovboyun boynundaki, evet.
Aynı zamanda Turkey Red bir dokuma, şöyle diyeyim, dokumadan ziyade 1770'li 1780'li yıllarda İngiltere'de gelişen bir başka nakış türü de oluyor.
Usulü mü?
O nakış ipliklerinin olduğu bir görseldi.
Hı hı.
Bu standart bir kıyafet görseliydi.
Evet.
Bu da kitabın kapağı. <laughs> Bu roman mesela, bu roman Turkish Road, Almanya'da gibi yayın yazdığı bir roman.
<laughs> Şimdi bizim bayrağımızın rengi tabii. Bu nedir Turkish Rock? Bunu istiyordum ben de, evet. Evet.
Türk Kırmızısı Fabrikası'nda işlenen bir cinayetin üzerinden bir tür sistem eleştirisi yapıyor.
Hı hı.
Ve hemen hemen romanın çeşitli abstrakt başlangıçları Marx'la Engels'in yazışmalarıyla başlıyor. Neden Engels? Engels bir Türk Kırmızısı boyamacısının, bir Türk Kırmızısı tüccarının oğlu.
İlginç.
Ve işte bu Wuppertal Nehri, kırmızı akan nehir, Wuppertal Nehri. Wuppertal mektuplarında Marx'a yazdığı,
Bu kızıl mevzusu bizim kırmızıdan değil, değil mi? <laughs>
Marx'a yazdığı, yani mutlaka ki etkileşim olmuştur.
Etkileşim olmuştur diyorsun.
Çünkü Türk Kırmızısı fabrikalarında çalışan insanların inanılmaz kötü koşullarda çalışıyorlar.
Hı hı.
İşin içerisinde boğa kanı var, işin içerisinde tezek var, mide öz suyu var vesaire. İnanılmaz kötü koşullarda çalıştığı için Engels bu insanların kabullenmişliğini, bu kötü koşullardaki çalışma şartlarını kabullenmişliğini.
Hmm. Hep İngiliz pamuk üreticisinin çiftçi, daha doğrusu o fabrika çalışanının isyanı hep oradan çıktı cümleleri İngiltere ve dedi, değil mi? Ciddi anlamda vahşi kapitalizmin başlangıç döneminde böyle bir hikaye var.
Kesinlikle öyle. Yani 5-6 yaşındaki çocukların Türk Kırmızı fabrikalarında çalıştığını biliyoruz.
Konfeksiyon işçilerinin hareketi aslında.
Koşulların inanılmaz ağır olduğunu, ağır kokulu olduğunu biliyoruz.
Biz kendi hikayemize dönelim.
Tamam.
Biz bunu taşıyamadık mı? Şu anda biz ne rengin peşindeyiz? Turkuaz mı deniyor ona? Mavi bir renk.
Turkuaz, mavi.
Nedir bu? Var mı öyle bir rengimiz?
Türk mavisi aslında 2. Elizabeth döneminde ilk kaçırılan mavi ama biz civitle mavi elde etmeyi, şöyle diyeyim, civitin ana vatanından daha iyi biliyoruz. Çünkü biz mordonlamayı biliyoruz. Yani Hindistan şap katarak, yeri geldiği zaman
Hani bugün halı rengi, Cumhurbaşkanlığının rengi ne renk?
asitik maddeler katarak.
Turkuaz değil mi?
Turkuaz.
Turkuaz renk.
Sadece ama İtalyanların bir ara kullandığı ve turkuaz, Turk'a dair, Türk'ten anlamına gelen bir renk.
Bizim kırmızımız varken, evet.
Oysa ki bir mavi türü ama Türk mavisi dediğimiz, yani İngiltere ve Amerikan bayrağının üzerindeki Türk mavisi dediğimiz mavi aslında çivit mavisi. Ve bizim Kalın pamuklunun üzerine uyguladığımız yelkenli pamuklularımız ki bunlar daha sonradan kot oluyorlar.
Aa, oradan da o şekilde bir geçiş var.
Evet, bunlar daha sonra blue jean oluyor.
Peki, bu eser için çok teşekkür ediyoruz. Hediyemizi de aldık, kitabımızı aldık. Ne söylemek istersin? Rengi tanıtabilmek adına, renge sahip çıkmak adına ne yapmalıyız sence?
Şimdi Avrupa'da biraz evvel görsellerinde de gördüğünüz Türk kırmızısına dair yazılmış romanlar var. Hemen hemen Avrupa'nın her yerindeki müzelerde kendi kültürleriyle ilgili tekstile dair koleksiyonlar var. Türk kırmızısı adı taşıyan mekanlar var. Kurutma kuleleri var. Ya Avrupa'nın her yerinde nereye bakarsanız Türk kırmızısına dair bir şey var.
Buna dair bir belgesel gelir bence sana.
Bir belgeselden ziyade yeniden üretimi, yeniden markalaşma süreci gerekiyor.
Aa, güzel.
Yani ben özellikle renk Bursa'dan doğduğu için Bursa'da keza yorganlar Amerika'da bir dönem yeni evli çiftlere hediye etmek, yorgan hediye etmek, Türk kırmızısı yorgan hediye etmek adetti. Keza kovboy fularları öyleydi. Ben ufak bir koleksiyonla başladım. Yavaş yavaş büyütüyorum, bir müze haline alması. Bunun illaki bir kaçırılma hikayesinin bir filme dönüşmesi, yeniden üretilmesi, işte yorgan gibi, yastık gibi, kovboy fularları gibi var olan popüler ürünlerin yeniden bu adla, çünkü dünyanın her yerinde bu adla anılıyor Türk Kırmızısı. Dünyanın belki 18. yüzyıldaki ilk global markası.
Evet.
Herkes üretiyor ama adı Türk Kırmızısı.
Bunun peşine düştün, bir kitap yaptın. Devamı da gelecek anladığım kadarıyla.
İnşallah.
Türk Kırmızısı'nın peşindeyiz, sancağının peşindeyiz elbette.